Merhaba sevgili gençler, Ne Çözsem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nın tanıtımını yapacağım. Soru bankasını internetten satın alacak gençler için en ve boy olarak incelemesiyle başlayalım. Kaynağın ebadı en olarak bir A4 boyutunda, kaynağın boyu ise A4'ten biraz daha kısa gençler. Soru bankası yazarlarından Yunus Karakuş, İlker Topbaştekin, Kadir Yiğit ve Barış İşcan hocamıza teşekkür ediyoruz. Ve kaynağımızın ilk sayfasını açarak incelemeye başlıyoruz dostlar. Kaynağın YouTube video çözümü ve akıllı tahtaya uyumlu olduğu vurgusu yapılmış. Kaynağın ismini geçen seneden hatırlayan arkadaşlar vardı. Geçen seneki kaynakla arasında ciddi farklar var. Birazdan değineceğiz zaten. Şimdi gençler, kaynak toplamda 11 bölümden oluşuyor ve bütün TYT konularını inceliyor. 318 sayfadan oluşan soru bankasının içerisinde toplamda 1758 adet soru mevcut. Ağırlıklı olarak yeni nesil sorulardan oluşmuş. Geçen sene Acil Yayınları'nın çıkarmış olduğu matematiğin ilacı ile bu seneki matematiğin ilacı arasında ne fark var diyeceksiniz. İlk olarak geçen sene matematiğin ilacı kaynağı konu anlatımını ve TYT'yi iki parçaya bölerek piyasaya sürmüştü. Fakat matematiğin ilacı 1 problemlere kadar işlenmişti. Matematiğin ilacı 2 piyasaya hiç sürülmemişti. Bu sene ise tamamen farklı bir konsept ile matematiğin ilacı soru bankası olarak piyasaya çıktı. Zorluk seviyesi olarak sorarsanız geçen seneki matematiğin ilacı kaynağı ile aynı diyebiliriz. Zaten bu kaynaktaki amaç yeni nesil sorulara yeni başlayan ya da temel işlemleri güçlendirmek isteyen gençler için. Şimdi temel işlemleri güçlendirmek dediğimizde de hocam çok kolay mı? Hocam o zaman almamıza ne gerek var? Arkadaşlar temel sağlam olmazsa üstüne ne koyarsak koyalım sağlam durmayacaktır. Temelimizin sağlam olduğuna inanıyorsak o ayrı bir şey. Ama temel sağlam olmadan binayı hiçbir zaman dikemeyiz. Şimdi sen 15-20 net çıkarıyorsundur. Problem yok. Sen bu kaynağı çözme zaten. Ama adam net olarak 0-5 arası yapıyor. Hocam bu çok kolay değil mi? Değil. Senin bunu çözmen lazım arkadaşım. Sen bunu çözeceksin. Temelini sağlamlaştıracaksın. Yeni nesil sorularda ne isteniyor? Nasıl yorumlaman gerekiyor? Bunları öğreneceksin. Ondan sonra bir üst kademeye geçeceksin. Biz buraya atlıyoruz arkadaşlar. Yani bizim amacımız hemen zoru çözelim. En zorunu çözelim. ÖSYM'nin böyle bir derdi yok ki. ÖSYM illa zor olsun diye bir soru sormuyor size. 2 ay önceki sınavda gördük. Mantığını anlayan, yeni nesil sorunun ne demek olduğunu bilen arkadaşlar başarılı oldu. Ama ben yaparım, ederim, kolay bu, gerek yok diyenler ise maalesef hüsranla karşılaştı. Öncelikle kendimizi tanımamız gerekiyor. Ben ne yapabiliyorum? Benim netlerim ne? Ben kendimi nasıl geliştirebilirim? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Bu konuyla da alakalı zaten bir rehberlik motivasyon videosu çekeceğim gençler sizin için. 318 sayfadan oluşan kaynak gördüğünüz gibi dizgin mizanpaj açısından oldukça Tatlı hazırlanmış, soruları çözebilmeniz adına da yeterli boşluk sağlanmış Acil Yayınları tarafından. Soru Bankası'nın çözümlerini SML Hoca YouTube kanalından yapılıyor arkadaşlar. Kaynağın çözümlerinin yarısı şu anda SML Hoca'nın kanalında. Kaynağın geri kalanını da çok kısa bir zaman içerisinde İsmail Hocamız bitireceğini söyledi. Hocamıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Biz sizler için YouTube video çözümlerini inceledik. Soru çözümleri ses ve görüntü açısından gerçekten kaliteli. Mantığını anlatarak, pratik yollar göstererek sizlere yardımcı olmaya çalışıyor. Şimdi birlikte de soru bankasının çözümlerine bir göz atalım.
Eyfel Kulesi 1887 ve 1889 tarihleri arasında inşa edilmiştir. Fransa'nın Paris şehrinde bulunan Demir Leydi lakaplı kulenin yüksekliği 32x metredir. Yani 32x'ten kastı buradaki 3 basamaklı bir sayı sevgili gençler. Şekildeki kartpostalda Eyfel Kulesi'nin yüksekliğine ait 3 basamaklı sayının birler basamağındaki rakam matbaa hatası nedeniyle x olarak çıkmıştır. Eyfel Kulesi'nin yüksekliğinin hem 3'ün hem de 4'ün katı olan bir sayı olduğu bilinmekte. Buna göre x kaçtır? Şimdi 320x diye bir sayımız var. Bu sayı hem 3'ün katı sevgili gençler hem de 4'ün bir katı. 4'ün katı olması için son iki basamağının 4'e tam bölünebilmesi gerekiyor ki bura adaylar 20, 24 ve 28 sevgili gençler. 3'e bölünebilmesi için de rakamlarının toplamının 3'ün katı olması lazım. Mesela 3, 2 daha 5 yaptı. Şimdi ben gidip şurası eğer 320, 324 yazalım. Olabilecek ihtimalleri yazalım ki 328. Şimdi bakın arkadaşlar, 320 rakamları toplamı 5 yaptı. 3'e bölünmedi, gitti. 324 rakamlarını toplarsak arkadaşlar 2, 3, 4 daha 9 yapar ki 3'ün katıdır. Bu olabilir. 328 rakamların toplamı 13'tür ki 3'ün katı değildir. Bu da gitti. O halde bizim x'imiz kaçmış? Bakın x diye 4'ü seçtik. Dolayısıyla cevabımız da 4'müş diyeceğiz.
Peki hocam bu kaynağı kimler çözmeli? Biraz önce de söylediğimiz gibi yeni nesil sorulara yeni başlayan gençlere önerebiliriz. Acil Yayınları'nın bu kaynak için sloganı da aslında kaynağı özetler durumda. Yeni neslin temel kitabını yazdık şeklinde özetliyor. Bu pandemi döneminde okula gitmediğimiz, evde olduğumuz zaman diliminde temel işlemlerimizi geliştirmek için önerebileceğimiz bir kaynak gençler. Bir sonraki kitap tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.